Evet, merhabalar. Biyografi yaşam öyküsü konusuyla seninle beraberiz. Tabii ki hepimizin bir yaşam öyküsü olacak. Edebiyat, sanat, siyaset, ticaret gibi alanlarda haklı bir üne kavuşmuş, tanınmış insanların hayatlarını, eserlerini, başarılarını okuyucuya duyurmak amacıyla yalın bir dille, tarafsız bir görüşle yazılan inceleme yazılarına biyografi diyoruz. Biyografiler yaşamı yazılan kişinin kendisi tarafından değil, onunla ilgili araştırma yapan, bilgi ve belgeye ulaşan veya onun yaşamına yakından tanıklık etmiş kişiler tarafından yazılır, kaleme alınır. Biyografide anlatılanlar tarafsız ve gerçekçi bir üslupla, bilgi, belge ve tanık kanıtlara dayandırılarak elde verilir. Tarafsız bir üslup, gerçekçi bir üslup, bilgi, belge ve tanık ve kanıtlara dayandırılarak verilmesi önemlidir. Biyografide amaç söz konusu kişiyi tüm yönleriyle tanıtmak, biyografilerde anlatılan kişinin özellikleri, özellikle hayatı, eserleri, kişiliği, görüşleri ele alınarak dile getirilmelidir. Yani biyografilerde anlatılan kişinin özellikle hayatı, onun eserleri, varsa eserleri, kişiliği ve görüşleri, fikirleri önemlidir. Bu nedenle de ele alınmalıdır. Biyografide kişinin nerede doğduğu, çocukluğun nasıl bir ortamda geçtiği, öğrenim hayatı, yaptığı işler, çalıştığı yerler, kişiliği, huy ve karakteri, davranış özellikleri, başarılı olduğu alanlar, eserleri anlatılır. Belgelere ve örneklere dayandırılarak hazırlanan biyografiler sanat ve meslek alanındaki tarihçiler için önemli kaynaktır. Önemli. Biyografiler belgesel nitelikte olup gelecek kuşaklara önemli bilgilerin, tecrübelerin, örneklerin, görüşlerin aktarıldığı kaynaklardır. Üçüncü kişi anlatımla kaleme alınan biyografilerde açıklama, öyküleme, anlatım biçimlerinden yararlanır. Çok önemlidir. Üçüncü kişi yani ben, sen, o. Ben bir, sen iki, o üçüncü kişi ağzında anlatılır. Biyografi türünün gelişimiyle ilgili bilgileri ele alalım. Dünya edebiyatında biyografi. Dünya edebiyatında biyografi türünün ilk örneği olarak eski Yunan edebiyatında Plutarhos'un Hayatlar adlı eseri karşımıza çıkıyor. Batı'da bu türün yaygınlaşması 16. yüzyıldan sonra 20. yüzyıla Batı'da bir aileyi veya çevreyi ele alan geniş kapsamlı biyografik eserler yazılmaya başlanmıştır. Yani bu türün yaygınlaşması 16. yüzyıldan sonra başlıyor. 20. yüzyılda ise Batı'da bir aileyi veya çevreyi ele alan geniş kapsamlı biyografik eserler yazılmaya başlıyor ve eser gelişmeye başladıktan sonra da bu türde yeni ürünler görüyoruz. Avusturya Edebiyatı'na Stefan Zweig'in Üç Büyük Usta, İngiliz Edebiyatı'na William Robert'ın Sir Thomas More'un Hayatı adlı eserleri bu türün tanınmış örneklerindendir. Türk Edebiyatı'nda biyografi. Edebiyatımızda batılı anlamda biyografi örnekleri Tanzimat döneminde kaleme alınmaya başlamıştır. Bu dönemden önce divan edebiyatında şairlerin hayatını, eserlerini konu alan, dikkat, tezkireler kaleme alınmaktaydı. Yani biyografiden önce bizde tezkireler vardı. Batılı anlamda olmasa da tezkireler biyografik özellik gösteren eserlerdir. Tezkireler yazılı devrin tanınmış sanatçılarının yanı sıra dönemin pek bilinmeyen şairlerine de yer verdikleri, sadece divanı olan şairlerin değil, divan sahibi olmayan sanatçıların da eserlerinden örnekler sunarak bir antoloji ve edebiyat tarihi işlevi gördükleri için edebiyat tarihimiz açısından son derece önemlidir, kıymetlidir. Tanzimat döneminde batılı teknikle yazılmaya başlayan biyografi, Servet-i Fünun dönemi, Milli Edebiyat dönemi ve Cumhuriyet döneminde gelişimini sürdürmüştür. Tanzimat'tan günümüze kadar yazılmış bazı önemli biyografilere şu örnekleri verebiliriz. Bir bakalım. Tanzimat döneminde Recaizade Mahmud Ekrem, Muallim Naci, Beşir Fuat önemli eserler vermişlerdir. Burada Recaizade Mahmud Ekrem'in Kudema'dan birkaç şair, Muallim Naci'nin Osmanlı şairleri, Beşir Fuat'ın Victor Hugo'su önemlidir. Servet-i Fünun döneminde Süleyman Nazif'in Mehmet Akif'i, Cumhuriyet döneminde Kenan Akyüz'ün Tevfik Fikret'i, Mehmet Kaplan'ın Namık Kemal Hayatı ve eserleri, İlhan Geçer'in Cahit Sıtkı Tarancı, Mithat Cemal Kuntay'ın Namık Kemal, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Atatürk, Beşir Ayvazoğlu'nun Yahya Kemal adlı eserleri yazılmış biyografi türündeki eserlerimizdir. Biyografi roman ilişkisini ele alalım şimdi seninle. Roman türü diğer pek çok edebi türle doğrudan ya da dolaylı olarak bir etkileşim içindedir. Roman yazarları diğer edebi türlerin anlatım tekniklerinden, içeriklerinden faydalanabilmektedir. Biyografi de romancıların sık sık faydalandığı türlerden biridir. Önemli bilim ve sanat insanlarının, edebiyatçıların, devlet ya da din büyüklerinin hayatını konu alan pek çok roman biyografik özellikleri göstermektedir. Edebiyatımızda Mehmet Emin Erişirgil'in Ziya Gökalp'in hayatını anlattığı bir fikir adamının romanı ve Mehmet Akif'in hayatını anlattığı İslamcı bir şairin romanı adlı eserleri, Tahir Alangu'nun Ömer Seyfettin'in hayatını anlattığı Ülkücü bir yazarın romanı adlı eseri, Oğuz Atay'ın Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı bir bilim adamının romanı adlı eseri biyografik roman özelliği göstermektedir. Otobiyografi, öz yaşam öyküsü. Şimdi bir tarafta biyografi vardı, öbür tarafta otobiyografi. Otobiyografi öz yaşam öyküsüdür. Bir yazarın kendi hayat hikayesini anlattığı yazılara otobiyografi denir. Otobiyografide doğumdan itibaren otobiyografinin yazıldığı ana kadar yaşananlardan anlatmaya değer olanlar kaleme alınır. Edebiyat, sanat, siyaset, spor ve benzeri alanlarda ünlü bir kişi diğer insanlarca bilinmeyen yönlerini, başarısını, nelere borçlu olduğunu ve nasıl kazandığını anlatmak amacıyla otobiyografisini yazar. Otobiyografide birinci kişiyle anlatım kullanılır. Yani ben. Otobiyografi her ne kadar öznel bir anlayışla kalem alınsa da gerçek göz ardı edilemez. Kaynak olarak kişi kendini ve aile büyüklerini bilgi olarak verebilir. Onlardan aldığı, aile büyüklerinin aldığı bilgileri de aktarabilir. Otobiyografiler sayesinde o kişinin sanatı, düşünceleri, yaptığı işler hakkında bilgi sahibi oluruz. Biyografiler aynı zamanda iyi bir belgeseldir. Bu alanda çalışacakları ve yazarın yaşadığı dönemin özelliklerine kaynaklık eder. Hatıra yani anı da otobiyografi olarak karşımıza bir kaynaklık etmesi bakımından önemlidir. Anılarda yaşamın sadece bir kesitine yer verilirken biyografi ve otobiyografide yaşamın tamamına yer verilir. Gerçek bilgilere dayanılarak yazılan otobiyografide rivayetlere ve tartışmalara yol açacak bilgilere yer verilmez. Derlenen bilgiler bilimsel araştırma yöntemiyle bir araya getirilmelidir. Biyografi ve otobiyografi yazarı objektif olmak zorundadır. Yani tarafsız olmak zorundadır. Otobiyografinin gelişimine bakalım şimdi. Dünya edebiyatı otobiyografi ilk otobiyografi metinlerine Antik Yunan döneminde rastlanmıştır. Bu türün gelişiminde en önemli eser milattan sonra 400'de Augustinus'un itirafları, 18. yüzyılda Jean-Jacques Rousseau'nun itirafları, 19. yüzyılda Chateaubriand'ın Mezar Ötesinden Hatıraları, Fransız edebiyatında André Gide'nin Tohum Ölmez Sesi, Amerikan edebiyatına Paul Auster'in İç Dünyamdan Notlar adlı eseri ve Isaac Asimov'un Dolu Dolu Yaşadım adlı eserleri dünya edebiyatının tanınmış otobiyografiler arasında sayılmaktadır.
Türk Edebiyatı'nda otobiyografi. Bu tür edebiyatımızda diğer düz yazı türleri kadar gelişmemiştir ve örneklerine de çok sonraları rastlanmıştır. Edebiyatımızda bu türün ilk örneği olarak Katip Çelebi'nin Mizanül Hak adlı eserinin hatimesi yani son sözü gösterilmektedir. Türk Edebiyatı'nda Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam, Aziz Nesin'in Böyle Gelmiş Böyle Gitmez, Hasan Ali Yücel'in Hayatım, Abidin Dino'nun Kısa Hayat Öyküm adlı eseri otobiyografi türünde kaleme alınmış eserlerdir. Biyografi ve otobiyografi arasındaki farkları ele alalım. Biyografide başkasının hayatı, otobiyografide yazarın kendi hayatı vardır. Biyografide üçüncü kişi yani o, otobiyografide birinci kişi yani ben vardır. Biyografide nesnellik ağır basarken otobiyografide öznel yanlarda bulunabilir. Biyografi kişinin dış dünyasına, otobiyografi kişinin iç dünyasına yöneliktir. Biyografide belge, otobiyografide ise bellek önemlidir. Monografi. Mono ne demek? Tek demek. Ünlü bir kimsenin hayatını, kişiliğini, eserlerini, başarılarını ayrıntılarıyla ele alan veya bilimsel bir alanda özel bir konu ya da sorun üzerine yazılan inceleme yazısına monografi denir. Monografilerde kişi veya eser her yönüyle incelenir, araştırılır. Ayrıca sanatçı inceleniyorsa o sanatçıyı diğer sanatçılardan ayıran özelliklerine ulaşılır. Portre. Bir kimseyi karakteristik özellikleriyle okuyucuya tanıtmak amacıyla yazılan edebi yazılara portre denir. Gözlemin esas olduğu bu tür yazılar roman, hikaye, biyografi, otobiyografi, anıt gibi türlerin içinde yer alır. Konusuna göre fiziksel portre ve ruhsal portre olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Ancak edebi eserlerde genellikle fiziksel portre ile ruhsal portre iç içe de bulunabilir. Portrelerden hikaye, roman, masal, biyografi gibi türlerde çokça yararlanılmaktadır. Özgeçmiş yani Curriculum vitae ya da CV yani C ve V, vitae CV, CV özgeçmiş. Bir kişinin geçmişteki eğitim durumlarını, başarılarını, deneyimlerini, çalışma hayatındaki tecrübelerini net ve açık bir dille anlattığı yazıya özgeçmiş denir. Beceriler, deneyimler, eğitim durumu, iş tecrübesi ve benzeri bilgiler hazırlanan kişiye ait özet bilgilerdir. Özgeçmiş İşe uygunluğu, özellikleri ve başarıyı özetle anlatan bir araçtır. Özgeçmişin içeriği net, açık ve kısa olmalıdır. İş görüşmesine girmek için adaylar tarafından yazılır ve işverene ya da kuruma sunulur. Hepimizin bir CV'si mutlaka olmalıdır. Sen de bir CV hazırlayacaksın ilerleyen zamanda inşallah. Hal tecrübesi. Osmanlı döneminde yazılan daha çok özgeçmiş özelliği gösteren eserlere hal tecrübesi diyoruz. Tezkire. Divan edebiyatında önemli kişilerin, özellikle divan şairlerinin hayatını, edebi kişiliğini çeşitli yönlerle ele alan eserlere tezkire diyoruz. Tezkireler bugünkü edebiyat tarihlerinin ve şiir antolojilerinin yerini tutmaktadır. Yazıldığı çağın sosyal, kültürel, sanatsal ortamını içeren tezkireler aynı zamanda günümüz araştırmaları içinde ve araştırmacılar içinde birer belge ve kaynaklık durumunda göstermektedir. Tezkireler çoğunlukla yazarların adıyla anılır. Tezkirede şairler genellikle alfabetik olarak sıralanır. Edebiyatımızda ilk tezkire çok önemli, Ali Nevai'nin Mecalisü Nefais adlı eseridir. Ayrıca Latifi'nin Tezkiretü Şuara, Sinan Paşa'nın Tezkiretül Evliya, Sehi Bey'in Heşt Behişt adlı eserleri önemli tezkirelerdir. Bunun dışında Ahdi'nin Gülşeni Şuara, Aşık Çelebi'nin Meşayi Ruş Şuara, Kınalızade Hasan Çelebi'nin Tezkiretü Şuara adlı eserleri edebiyatımızda dikkat çeken tezkire örnekleridir. Unutmayalım, Ali Şir Nevai'nin Mecalisü Nefais adlı eseri ilk tezkire örneğidir. Önemli bir bilgidir. Divan edebiyat tezkireleri genelde 3 bölümden oluşmaktadır. Mukaddime, giriş olanlar, mukaddimelerde eserin sunulduğu kişiye övgüler, dönemin şiir anlayışı ve eserin yazılma nedeni hakkında bilgi verilir. Şairlerin ve eserlerin tanıtıldığı asıl metin bu bölümde tezkireye konu olan kişinin sosyal çevresi, edebi kişiyle ilgili bilgiler, sanatı üzerine değerlendirme ve eserlerin örnekleri bulunmaktadır. Hatime yani bitiş bölümünde ise eserin bitiş tarihi, yazılış süreci ile ilgili bilgiler, dönemin padişahına veya önde gelen devlet adamlarına dualar, eserdeki kusurlar için af isteğini yer alır. Yani Divan Edebiyatı tezkiresinde mukaddeme giriş, şairlerin ve eserlerin tanıttığı asıl metin ve hatime bitiş bölümleri bulunur. Şimdi biyografi tür hakkında yanlış bilgi vardır diyor. Yaşamı anlatılan kişi değil de başka bir yazar tarafından yazılır. Doğru. Yaşamı anlatılan kişi kendi yazsaydı otobiyografi olurdu bu. Tarafsız ve gerçekçi bir tutumla kaleme alınır. Olaylar kronolojik sırayla verilir. Yazıya konu olan şahıs tüm yönleriyle tanıtılır. Birinci kişiyle ağzıyla anlatılır. Birinci kişi değil, üçüncü kişi olacak. Birinci kişi dersek ne oluyor? Otobiyografi oluyordu.
Bu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuz, biyografi ve otobiyografinin karşılaştırıldığı aşağıdaki bilgilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Biyografi yaşam öyküsü olarak adlandırırken otobiyografi öz yaşam öyküsü, doğru. Biyografi tanıtılan kişiye çevresiyle birlikte ele alır. Otobiyografide ise kişi anlatılanları kendisi aktarır. Doğru. Biyografide belgeler önemlidir. Otobiyografide kişinin belleği önemlidir. Kesinlikle doğru. Biyografilerde nesnel anlatım, otobiyografilerde ise öznel anlatım ağırlıktadır. Doğru. Otobiyografilerde bir kişinin yaşamını başkası tarafından, biyografilerde ise kişinin yaşamı kendisi tarafından anlatılır. Tam tersi olacak. Otobiyografilerde kişi kendi anlatıyor. Otobiyografide kişi kendini anlatıyor. Biyografide başkası tarafından anlatılıyor. Dolayısıyla biyografi ve otobiyografi burada yer değiştirecektir. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Biyografi türünün ilk örneği eski Yunan'da Plutarhos'un Hayatlar adlı eseri kabul edilir. Divan Edebiyatı'nda şairler anlatan eserlere tezkire denir. Çağatay yazarlarından 15. yüzyılda Mecalisün Nefais adlı eseriyle Türk Edebiyatı'nda ilk biyografi örneğini veren kişi Alişir Nevai'dir. Cevabımız E'dir. Boşluğa Alişir Nevai getirilmelidir. Dördüncü sorumuzdayız. 1976 yılında Toroslar'da Yörük çadırında doğdum. İlkokulu Osmaniye'de okudum. İlkokuldan sonra diplomamı kaybettim. Şimdi doğdum, okudum, kaybettiğim için okula gidemedim. Birinci kişiden anlatım ve çobanlık yaptım. 1989 yılında Mustafa Beyli Yibo'da ortaokula başladım. Bu okul yatılı bir okuldu. 1998 yılında liseyi bitirdim. Aynı yıl Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği bölümünü kazandım. Okul bittikten sonra uzun yıllar dershane ve özel okullarda çalıştım. Bu arada radyoculuk, gazetecilik, meddahlık yaptım ve birçok yayın evinde yazar olarak çalıştım dediği için, birinci kişi anlatımda anlatıldığı için bu otobiyografi örneğidir. Cevabımız E seçeneğidir. Beşinci soru. Bu metin kişisel yaşamı konu alan metinlerin hangisine örnektir diyor. Namık Kemal 1840 yılında Tekirdağ'da doğdu. Annesi vefat edince vali yardımcısı dedesi Abdülatif Paşa ile Afyonkarahisar, İstanbul ve Bulgaristan'a gitti. Şimdi üçüncü kişiden bahsediyoruz. Ondan bahsediyoruz. Bir başka birinden bahsediyoruz. Metnin tamamını okuduğumuzda eserler hakkında bilgi verdi. Edebi kişiler hakkında bilgi verdiği için de bu yazı türü tabii ki bir biyografi örneğidir. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı sorumuzdayız.
Parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor. Biyografi türünde alanda tanınmış bir kişinin hayatını anlatan yazı türüdür. Biyografi türünde siyaset, bilim, sanat, spor ve benzer alanda tanınmış insanların hayatı bilgi, belge ve tanıklara dayandırılarak tarafsız ve gerçekçi bir şekilde anlatılır. Eski Yunan edebiyatında Plutarchos'un Hayatlar adlı eseri bu türün ilk örneğidir. Buradaki boşluğa Hayatlar adlı eser getirilmeliydi. Bu nedenle cevabımız A seçeneğidir. 7. sorumuzdayız. Hangisi söylenemez diyor. Peyami Safa 2 Nisan 1899'da dünyaya geldi. Küçük yaşlarda başladığı yazarlık hayatını vefatına kadar sürdürdü. Şimdi bir biyografiden alınmış. Nesnel bilgiler veriliyor. 9 Cariye Koğuşu, Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Yalnız ve benzeri psikolojik türde verdiği yapıtlar ise Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önemli bir yere sahiptir dedi. Kronolojik bir anlatım söz konusudur burada, yine bakıyorum. Üçüncü kişinin anlatım kullanmıştır. O, yazarın bağlı olduğu sanat anlayışı belirtilmiştir diyor. Bakıyoruz, okuyoruz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahiptir. Dönemini söyledi. Yaşam sanat anlayışı söylemedi. Server Bedi takma adıyla birçok roman kalem aldı. Cingöz Recai tiplemesi de Fransız yazar Arsène Lupin'in karakterinden esinlenerek yarattı. Aynı zamanda değişik kurumlarda gazetecilik hayatında değindi diyor. Bu bir anlam sorusu aynı zamanda. E seçeneğine bu parçada yer verilmemiştir ya da bu parçayla ilgili E seçeneği söylenemez. Cevabımız Edirne. 8. sorudayız. Bu numaralanmış cümlelerin hangisinde otobiyografi türü hakkında bir bilgi, yanlış bilgi verilmiştir diyor. Otobiyografi bir düşünürün, bir sanatçının, bir sporcunun ya da tanınmış bir kişinin kendi yaşam öyküsünü anlattığı edebiyat türüdür. Doğru. Kaynak olarak kişi kendini ve aile büyüklerinin aldığı bilgileri verebilir. Doğru. Yazarın kendini söz ederken nesnel olması zor olduğundan otobiyografi yazmak güçtür. Doğru. Otobiyografilerde yazar kendine ait sanat eserleri, düşünceleri ve yapmış olduğu ya da katkısının olduğu önemli işleri aktarır. Doğru. Bu yazılı anlatım türü aynı zamanda gazetelerin günlük köşelerinde yayınlanır. Böyle bir özellik yoktur. Ona ne diyoruz? Fıkra diyoruz, köşe yazısı. Bu alanda çalışacaklara ve yazarın yaşadığı dönemin özelliklerine kaynaklık edebilir. Doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. 9. Bu parçada biyografilerin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Biyografilere bazen anılardan da yararlanılır. Yani biyografilerde bazen anılardan da yararlanılır. Yani anılar bazen biyografilere kaynaklık eder diyor. Açık, sade bir dille yazılan biyografide kronolojik bir sıra izlenebilir. Diğer öğretici metinlerde olduğu gibi biyografilerde de anlatıcı kurmaca kişi değil, yazarın kendisidir. Yani merkezde kendisi vardır. Şimdi merkezde kendisi olduğu için gerçek olaya ve bilgilere dayandığı üzerine durmak önemlidir. Çünkü Açık sade bir dil, öğretici bir özellik var. Kurmaca bir kişi değil, gerçek bir kişi o zaman. Kurmacanın karşısında gerçeklik vardır. Öyküleyici anlatma kaleme alındığı, bir olay örgüsüne bağlı olduğu, toplumun önde gelen kişilerin olduğu, neden sonuç ilişkisi oluşturulduğundan değil, gerçekçi olay ve bilgilere dayandığı üzerine durulduğu söylenebilir. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi 10. sorumuza geldik. Kişinin hayatında önemli evreleri, elde ettiği bilgi, beceri, tecrübe ve kendi ağzından anlattığı yazı türüdür. Çoğunlukla bir iş başvurusunda kişinin kendisini tanıtmak için başvuru yaptığı kurum ya da kuruluşa verilmek üzere verilir dediği için de tabii ki bu nedir? Özgeçmiştir. Yani CV diyoruz buna. Cevabımız D seçeneğidir. Bir diğer dersimizde, diğer sorumuzda devam ediyoruz. Şimdi bazı hikaye ve romanlarda biyografi ve otobiyografi türlerinden yararlanılmıştır diyor. Bir Bilim Adamının Romanı adlı eseri. Bir Bilim Adamının Romanı Oğuz Atay'dır. Yine 9. Hariciye Koğuşu adlı eser Peyami Safa'ya aittir. Bu nedenle cevabımız boşluklara A seçeneği getirilmelidir. Cevabımız A. Bir diğer dersimizde görüşmek ümidiyle kendine iyi bak.